Gaziantep Üniversitesi Toplumsal Duyarlılık Projeleri Merkezi tarafından bu yıl beşincisi düzenlenen Gaziantep Üniversitesi Uluslararası Öğrenci Festivalimize hoş geldiniz.
Bugün kırk altı bin ülke içinden öğrencilerimiz, aşağı yukarı yedi bin üç yüz otuz sekiz yabancı ülkelerden gelen öğrencilerimiz var. Biz bu öğrencilerimizi de yabancılar olarak görmüyoruz. Bunlar bizim misafirlerimizdir. Kendi ülkelerinden getirdikleri kültürel zenginliklerle, başta Gaziantep'imiz olmak üzere ülkemizin zenginliklerini birleştirme, bütünleştirme, kültürel değerleri ortaya koyma noktasında farklılıklarımızı daima zenginlikler olarak görüyoruz. Ve medeniyetlerin doğuşuna baktığımızda aslında dünyanın pek çok yerinden bu kültürel farkların bir araya gelişiyle hedef ve ufuk belirleyerek ortaya çıkan çalışma aslında medeniyetlerin doğuşuna sebebiyet vermiştir. Çeşitli ülkelerden gelmiş öğrencilerimiz kendi kültürlerini, kendi bayraklarını, kendi yöresel giysilerini, kendi özdeyişlerini ortaya koyarak bir zenginliğin parçası olmaya devam edeceklerdir.
Kardeş olun ey insanlar, bunu ister Tanrımız. Bu dünyada her şey geçer.
Mes premières joies de cœur devant ensemble te fleurs, sans manque de range d'amitié. Quand je vois dans ces instants, je sens comme Alexandre, je comme le dos de fer. Oh, l'important c'est sa vie.
सबसे अहम ख़जाना एक बच्चे की ज़िंदगी है।
फ़लस्तीन के लिए अमन, क़त्लो ग़ारत नहीं।
सबके लिए इंसाफ, सबके लिए अमन।
Mes premières joies de cœur devant ensemble te fleurs, sans manque de range d'amitié. Quand je vois dans ces instants, je sens comme Alexandre, je comme le dos de fer. Oh, l'important c'est sa vie.
सबसे अहम ख़जाना एक बच्चे की ज़िंदगी है।
फ़लस्तीन के लिए अमन, क़त्लो ग़ारत नहीं।
सबके लिए इंसाफ, सबके लिए अमन।
الليلة الليلة ورايا الليلة وحرق بنار الكماين تيلا.
يا سلام يا اخي، مبدعين.
Do you know what it feels like? Won't you get up, shaking the darkness? Won't you get up and we can just start this? Just watching.